Arrivederci. Kaçtım ben. Bugün pazar kurulmuyor zannettim. Ben pazara uğramadım. iki bin ikide anneyi kaybettim.
Mezarına.
iki bin üçün başında anneden dört ay on sekiz sonra babayı kaybettim. Ee, ve o gündür bugündür kabir ziyareti yaparım. Hem antrenmanımı yapıyorum. Hem Serik'ten kopmam adına, arkadaşlarımı görme adına, e, pazardan sebzenin, meyvenin tazesini alma adına, e, arkadaşlarımı, dostlarımı görme adına hem kabir ziyaretimi yapıyorum. Hem memleketimi ziyaret etmiş oluyorum.
Bunu bunu bisikletle yapıyorsun.
Benim ulaşım aracım bisiklet. Araba kullanmıyorum. Araba e, içine girdiğim zaman gırtlağıma yapışıyorlar gibi oluyor. Ve
Kaç yıldır bisiklet kullanıyorsun abi?
sanırım yirmi beş seneyi geçti.
Hep e, bisikletle geziyorsun yirmi beş sene.
Yani, arabayı terk ettim. E, o günden beri bisikletle seyahat ediyorum. Şehirler arası.
Nerelere gidiyorsun mesela?
Mesela her yıl Çanakkale'ye giderim. yirmiden sonra saymadım. Ee, şehitlerimize vefa, vefa borcu ödemeye. Çünkü biz şehitlerimiz için hiçbir şey yapmadık. Onlar bizim için öldüler ama biz bir şey yapamadık. Ee, şehirler arası Ege turu yaptım en fazla. Ee, buradan Hatay'a gittim. Buradan Sinop'a gittim. Ha, Türkiye'nin neredeyse her tarafını gezdim. En son turum e, şehirler arası Samsun'da bitti. Trabzon'da bitirecektim. Fakat e, imzalamam gereken bir evrak yüzünden Samsun'dan geri dönmek zorunda kaldım. İşte bu yaz e, gerçekleştirebilirsem Samsun'dan ötesine devam edeceğim. Çok değişik tepkiler aldım. E, yaşına başına bakmadan utanmıyor musun, bisiklete biniyorsun diyeni de gördüm. Güldüm geçtim. E, ondan sonra e, takdir eden çok kişiyi de gördüm. E, Yani e, idolümsüz, idolümsün diyen çok insan var. E, ben bu işin misyonerliğini de yapıyorum. Yani bisiklet sporunu Türkiye'de sevdirmeye çalışıyorum. E, şöyle ki bir gün herkes bisiklete binecek. Mutlu olmak istiyorsan yaşı yok, bisiklete bineceksin. Mutsuzsan bisikletin yok demektir.